Herkese yeni bir P U B G Mobile Lite videosundan selamlar sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda taktik videosu ile karşınızdayım arkadaşlar. Böyle bir videolar atmıyordum arkadaşlar genelde ve bunu ilk defa atıyorum. Daha fazla gelmesini istiyorsanız arkadaşlar aşağıdan kanalımıza abone değilseniz abone ol-, olup ve yanından çıkan bildirimler kısmından tümünü açmayı kesinlikle unutmayın. Videomuza sizden tamı tamına iki yüz elli like gelirse bir sonraki taktik videolarına abi gelecek ve bug videolarına devamı gelecek arkadaşlar. E, bilginiz olsun, şimdiden kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı kesinlikle unutmayın. Yorumlar kısmına arkadaşlar taktik yazan arkadaşların kanallarına abone olacağım. Şimdiden yorumlar kısmına taktik yazmayı da unutmayın arkadaşlar. E, benim göstereceğim taktikler arkadaşlar, e, sizleri takımlı olarak da kullanabilirsiniz. Hepsini olarak kullanabilirsiniz. Fakat ben tekli de kullanacağım ki zorlu olmasın. Hani bir ekip gelirse dört kişi tarafından, e, göstermem birazcık zor olabilir. Onun için ben solo olarak girip sizlere hızlı bir şekilde, e, göstermeye çalışacağım arkadaşlar. İsterseniz oyunumuza başlayıp ilk taktiğimize geçelim. Let's go. Evet arkadaşlar, şu anda oyunumuz başladı. Biz oyunumuzu oynarken sizlere göstereceğimiz bug'da sizlerin elinizde bir tane iki tane araba olması gerekiyor. Ve bu arabalardan bir tanesi arkadaşlar, e, U A Z ve bir tanesi de sedan olması gerekiyor arkadaşlar. Bunun şimdiden söyleyeyim. Ben de hemen sizlerle birlikte sedan ve U A Z'ı bulalım arkadaşlar. Ondan sonra taktiğimize doğru geçelim derken buraya adam atladı abi, hiç beklemiyordum. İnşallah şurada bir araba vardır. Hadi bakayım. Lütfen. Motor var herhalde. Ve sedanımız var. Çok iyi. Bu benim için efsane oldu. Ee, loot yapmaya gerek yok. Ben buradan direkt arabamı alıp hadi eyvallah diyorum. Görüşürüz. Goodbye. Bye bye. Allah'a emanet. Ee, la bir dur, sıkma la, bir dur la. La bir dur la. Aa, orada da set... Abi şans bu olsa gerek keşke ya. Ee, şöyle geri çıkalım abi. Çok kötü tostladık abiciğim. Şimdi arkadaşlar bu arabayı şöyle şuraya getireceksiniz. Ve ardından lan adam var burada. Lan dur, vallahi bug yapmam lazım. Bug diyorum işte, taktik vermem lazım millete. Abi kaç. Kaç. Topuk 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 topuk. Adam var burada. Abone geldi lan. Ee, topuk yapalım abi şuradan. Şu alttan bir silah alırım. Öyle gelsem çok iyi olur abicim. Abi adam orada ne yapıyor, sen ne yapıyorsun be kanka orada ya? Hiç beklemedik anda adam çıktı karşıma ya. Sen o teklife niye atlarsın ki abicim? Bizim arkadaşlar yapacağımız taktik de orası arkadaşlar, bilginiz olsun. Ayrıca yeni sezon, e, kaskı şu anda kafamda gördüğünüz gibi bence gayet güzel. Sonunda bir kaskım oldu benim de. E, şurada bir A K M desenimiz var arkadaşlar. A K M, A K M deseni diyorum ya abi. Error verdim. A K M'miz var derken silahımızı çok güzel bir şekilde bulduk. Ben arabamı alıp let's go yapacağım. E, erkekliğin yüzde doksan dokuzu kaçmaktı biliyorsunuz. Yapmıştım onu. Artık geri geliyorum. E, geliyorum yani. Fazla uzatmayalım. Geliyorum.
Biz bizim işimiz abicim bu evlerde. O adam hala burada mı? Lan. Oğlum bu Arap niye beni salmıyor? Adam hala burada mı? Burada bir kişi daha var ama arkadaşlar ben bu videoyu... Aa geliyor. Bot. Allah seni almasın bot. Niye beni korkutuyorsun bot? Her neyse arkadaşlar, takımca oynadığımız zaman arkadaşlar hemen şurada bir sedan görüyorsunuz. Ee, mesela takımla oynuyorsunuz. İki, iki kişi sedanla, iki kişi de Toros'la gelirse daha avantajlı olur. Çünkü bunun avantajı ne arkadaşlar? Mesela hepiniz bir arabaya bindiğiniz zaman o arabayı patlatırsa bir takım, ne yazık ki hepiniz lobiye dönersiniz. Ama eğer iki tane araba oldu mu hangisini sıkacağını şaşırır. Arkadaşlar şu şekilde geliyorsunuz. Öncelikle iki takım geldiğinde bu tarz evleri zaten oyunda çok var. Bu şekilde geliyorsunuz. Şöyle adam akıllı bir park edelim de olmadı. Ha. Şu şekilde arabamızı şöyle koyuyoruz. Tam dibine yamaş-, yanaştırıyoruz abicim. Ondan sonra Toros'umuzu alıyoruz ve arkadaşlar ve, e, buraya yanına koyuyoruz. Şöyle bir saniye. Tam yanına koyacaksınız, yapıştıracaksınız yani. Hop abicim. Şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Tamamdır. Şimdi diyelim ki arkadaşlar siz bu eve bir rush yapmaya geldiniz takımca. Ve takımların, e, takımın birisi atıyorum burada birisi pusuyor. Birisi burada pusuyor. Kapıya bakıyor. E, birisi de burada mesela şöyle durmuş aynı şekilde. Kimse buradan geleceğini hani şey yapmaz. Uçarak kimse geleceğini anlayamaz hani. Ve bizim taktiğimiz de şu. Arabaları getirip buraya koyduktan sonra arkadaşlar hemen e, Toros bu araba değil de bu arabadan iniyorsunuz. Toros'a geçiyorsunuz. Toros'a biniyorsunuz. Toros'tan iniyorsunuz arkadaşlar. İndikten sonra şöyle tepeye geliyoruz. E, bildiğimiz üzere oyuna geçen zamanlarda bir tutum özelliği gelmişti. Atlıyorsunuz buradan ve geliyorsunuz. Rakibinizi direkt buradan hop direkt buradan yaparsınız. Rakibiniz eğer buradaysa da buradan atlama taktiğiyle oraya atlayabilirsiniz. Atlayamadım. Oraya atlayabilirsiniz. Ha, eğer arkadaşlar iki üç kişi gelirseniz buradan öbür arkadaşınız da şu şekilde gelebilirsiniz. Hop. Gördüğünüz gibi taktiğimiz, birinci taktiğimiz bu şekildeydi. İsterseniz arkadaşlar bir diğer taktiğimize daha geçelim. Bir diğer taktiğimizde böyle arabaya falan ihtiyacımız yok arkadaşlar. Bu taktiğimizde Tokilerde olacak arkadaşlar. Tokilere doğru ilerleyelim. Tokilerde size e, göstermek istiyorum. E, güzel. Tokiler alan dışı olsa da alan birazcık uzakta. Gösterebildiğim kadar derken arabamız şaptı kaydı. Güzel. Nice. Ayrıca arkadaşlar tekrardan söylüyorum, kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirim açmayı kesinlikle unutmayın. Videomuza da iki yüz elli like gelirse çok mutlu olurum. Evet arkadaşlar, buraya geldikten sonra diyelim ki takımca geldiniz. Takımınızın birçoğunu ne yapacaksınız? Geleceksiniz geleceksiniz adamlar e, çatıda ve sizler de direkt buradan çıkacaksınız. Çıkarken işte ne bileyim birisi size buradan bakacak, birisi size buradan bakacak. Genelde buradan çıkarken arkadaşlar çoğu kişi buradan bakıyor. Haklı mıyım? Çoğu kişi buradan bakıyor. Evet, oradan bakanlara bir taktiğimiz var hemen. Hemen arkadaşlar bir kat aşağı iniyorsunuz ve bu tarafa doğru geliyorsunuz.
Şunu kapatalım. Şöyle şurada bir cam var. Şu cama şu şekilde geliyorsunuz. Eğiliyorsunuz. Direkt karşıya geçiyorsunuz. Geçtikten sonra şöyle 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 yapıyorsunuz. Elinize silahınızı alıyorsunuz. Ve hop kardeşim, hop kardeşim öldün. Bu kadar basit arkadaşlar. Başka da e, burada yapmanız gereken bir şey yok. Ya da burayı direkt sisleyip e, rush'ınızı çok rahat bir şekilde buradan sisinizi attıktan sonra e, tabii üstte değil, hemen <laughs> direkt şu kapının girişine atacaksınız sisi. Attıktan sonra direkt rush'ınızı da oradan yapabilirsiniz. Toki taktiğimiz de bu şekildeydi arkadaşlar. Ee, gelelim son bir taktiğimiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, isterseniz bir diğer taktiğimizi de göstereyim. Bu taktiğimiz arkadaşlar Old Basin'de bir ev var arkadaşlar.
کل خلا کل خلا طالب سکول طالب سکول دا سکول ته راشي زه تښتېږم.
Bu taktiğimizde arkadaşlar Old Basin'de bir ev var. Oradaki evde yapacağız arkadaşlar. O ev genelde bazı yerlerde var yani. Sarı bir ev arkadaşlar. Küçük sarı bina. Old Basin'e doğru atlayacağız. Bakalım rakiplerimiz de atlıyor. İnşallah beni rahatsız etmezsiniz. Büyük ihtimalle edeceksiniz. E, biliyorum. Ben hemen küçükten bir lootum yapıp onlara öldürmem gerekiyor. Çünkü onlar beni rahatsız edecekler büyük ihtimalle. Hemen arkadaşlar şu ev. Bakın şu. İşaretleyebildiğim kadar. Çünkü emülatörüm biliyorsunuz. Hani botum mu emülatörüm ben, ondan dolayı işaretleyebildiğim kadar. Her neyse arkadaşlar, ben, ben buradan bir loot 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 yapmam lazım. Pompalı ne oğlum lan. Oğlum evde silah yok lan. İnsan P U B G Mobile Lite insan bir silah koyar lan. Lan utanmaz. Lan. Kanka teşekkür ederim, ben oyuna e, istersen oyundan direkt çıkayım ben. E, belki verirsin yani silah milah. Lan silah ver artık oyun. Bu evde olur arkadaşlar, sarı ev. Hemen bu evde olur. Old Basin'de üç tane var hemen hemen zaten. Adam, o adam nereye girdi abi ya? Anan avradını. Adamda A K var abi. Gördüm seni. Öldür o botu. Bak böyle vuruyorsun ölüyor kanka. Gel şimdi. Oha oha oha. Hop hop kardeşim. İran mısın nesin ya? Allah Allah ya. Bütün İranlıları sevmiyorum, böyle yapıyorsunuz bak, adam olun ya. Vallahi bak. Yani acıyorum bazen, İranlı olduğunuzu biliyorum hani acıyorum ama yani neyse. Evet arkadaşlar, şimdi asıl gelelim taktiğimize. O taktiğimizi nasıl yapıyoruz? Şimdi arkadaşlar atıyorum bu evlerde, yani bu ev nerede olursa, bu sarı ev nerede olursa yani orayı düşünün. Adam farz edin ki şuraya bakıyor ya da ne bileyim şuraya bakıyor. E, buraya bakıyor, her yere bakıyor diyelim. Bir yeri kesiyordur illaki. Sizler de geliyorsunuz arkadaşlar, hemen şurada bir yer var. E, direkt şuraya bir atlayışınızı yapıyorsunuz. Ardından burada bir tutunma özelliği olacak arkadaşlar.
Hop tutunuyorsunuz arkadaşlar bu şekilde ve geldiğiniz zaman direkt rakibiniz neredeyse burada mı? Merdivendeyse merdiveni tarıyorsunuz bu şekilde arkadaşlar, değil mi? Şurada mı? Burayı tarıyorsunuz. Hemen orada mı? Şu tarafta mı? Duvarın orada mı? Hiç rahatsız etmiyorsunuz. Geliyorsunuz. Hop. Tarayıp ölüyor arkadaşlar. Bu kadar basit. Ee, gördüğünüz üzere bütün taktikleri güzel, bütün taktik demeyeyim. Ee, güzel taktikleri sizlere göstermeye çalıştım arkadaşlar. Böyle taktik videoların devamı gelsin diyorsanız aşağıdan kanalımıza abone olmayı kesinlikle unutmayın. Abone olup yanından çıkan bildirimler kısmından da bildirimleri açmayı kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Ee, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videomuza sizden tam tamına iki yüz elli like bekliyorum. Allah'a emanet olun diyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bye bye.